Mira, sana pamuk şeker aldım. İster misin? Yer misin? Evet mi? O zaman anneye vereyim. Annesi, pamuk şeker ister misin?
Evet.
O zaman Mira'ya vereyim. Mira, pamuk şeker ister misin? O zaman ben yiyeyim. Olur mu?
Ben yiyeceğim.
Sen mi yiyeceksin? O zaman Mira'ya verelim bu pamuk şekeri. Aç bakalım pamuk şekerini. Aç Mira.
Ben mi alsam?
Ben yiyeceğim.
Kopar da ye. Bak böyle.
Çiğdem nerede kız?
Oo.
Güzel mi Mira?
Nerede?